Türkiye'nin savunma sanayindeki başarılarına bir yenisi daha eklendi. Malezya ordusu Roketsan tarafından üretilen KaraOK anti-tank güdümlü silahını kullanma kararı aldı. Bu önemli haberi uluslararası medya geniş şekilde yansıttı. Aynı zamanda Bayraktar SİHA'sı Mısır'daki savunma fuarında boy gösterdi. Türk savunma sektörü küresel savunma medyasından gelen övgülerle adından söz ettiriyor. T B iki Bayraktar SİHA'sının Mısır'daki savunma fuarında sergilenmesi ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türk havacılık silahlarına olan talebi, Türk savunma sektörünün dış politikada ne kadar etkin bir rol oynadığını dünyaya gösteriyor. Jane's adlı dünyaca ünlü savunma yayın organı, Malezya ordusu Türkiye'nin KaraOK anti-tank güdümlü silahlarını alıyor başlığını vererek duyurdu. Roketsan tarafından üretilen ve tank zırhlarını delebilen yüksek patlayıcı anti-tank savaş başlığına sahip KaraOK füzesinin teknik detaylarına övgü dolu bir şekilde yer verildi. Son yayınlanan haberde Malezya ordusunun Karaok'u anti-tank personeline dağıtmadan önce gerekli eğitimleri tamamlayacağı ve ilk eğitim füzelerinin orta mesafe etkinlik alanında verileceği açıklandı. Ayrıca anlaşma kapsamında KaraOK fırlatma mekanizması, bir mekan içi, üç mekan dışı simülatör ve test ekipmanlarının da Malezya'ya teslim edileceği belirtildi. Karaok'un taşınabilir askeri personel kullanımına uygun, hedefe kilitlenebilen, hedefi takip edebilen, doğrudan ya da havadan seyirle hedefi etkisiz hale getirebilen bir sistem olduğu vurgulandı. Füze sisteminin kumanda ve mühimmat ünitesine sahip olduğu, gündüz ve gece sistemleriyle donatıldığı detayları da öne çıktı. Diğer yandan denizcilik haberleri alanında etkili olan Navy Recognition haber sitesi, Türkiye'nin Baykar firmasının T B iki Bayraktar SİHA'sı ile Mısır Uluslararası Savunma Fuarı'na katılımını aktardı. Yayın organı, Türkiye ile Mısır arasındaki beş yıllık gergin ilişkilerin ardından Türk savunma sanayinin öncüsü T B iki Bayraktar'ın fuara katılmasının önemine vurgu yaptı. Bu durumun savunma pazarı ve dış politika açısından büyük bir öneme sahip olduğunu belirtti. T B iki Bayraktar SİHA'sının sınıfının en gelişmişlerinden biri olarak kabul edilmesine odaklanan yayın organı, Mısır'da büyük bir ilgi ve taleple karşılandığını ifade etti. Yüksek çözünürlüklü kamera sistemi, gelişmiş gözlem kapasitesi, keskin hedef vurma kapasiteli lazer güdümlü bomba ve füze atabilme özellikleri T B ikinin Türk savunma sektörünün dünya çapındaki simgesi olduğunu bir kez daha vurguladı. Ayrıca geçtiğimiz günlerde Savunma Teknolojileri Mühendisliği tarafından geliştirilen yerli ve milli imkanlarla üretilen insansız hava aracı sistemi Alpagu'da ilk kez bir yabancı ülkeye ihraç edildi.